Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. Ben önceden girmiştim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi silah arayalım. Bakalım. A U G diye bir tane silah var. Şimdilik alalım. Ya ad-, karşımıza herhangi bir adam çıkarsa en azından hi-, bir şeyimiz olsun. Yoksa güzel bir silah değil yani. Sonra bunlar takım arkadaşlarımız. Şuraya şunu şunu koyalım. Dur hemen. Şunu şuraya koyalım. Evet. Bakalım oyun alanının hemen hemen içerisindeyiz ya. Yani çok bir şey yok ama gidelim biz yine de. Ne, ne olur ne olmaz. Gidelim. Birisi yardım istiyor. Bakalım yakın mıyız? Kaç numara o? İki numara. Tamam, yardıma gideriz. Şöyle gideceğiz. Yardım istiyor arkadaşlar. Biz de gidelim, eğer yetişebilirsek yetişeceğiz inşallah. Ve ölmüş. Neyse. Şuradaki eve girelim arkadaşlar. Bir tane enerji içeceğim var. Sonra bir tane el bomba, bir tane de şu A U G mudur nedir? Bir tane silahım var. Arkadaşlar bunları şimdilik aldım. Sonra daha güzelleri çıkınca değiştireceğim. Şöyle bakalım. Bizim çantamız seviye kaç? Neyse tamam. Tamam, burada da bir şey yokmuş. Gidelim arkadaşlar. Gidelim. Arkadaşlar burada size bir şey göstereceğim. Şuradaki şeye basınca konuşabiliyorsunuz. Sadece gösterdim ya. Bilmeyenler olabilir belki. Ben bilmiyordum. Neyse gidelim. Evet, oyun alanına gireceğiz inşallah arkadaşlar. Çok yakınız arkadaşlar. Evet. Şu taşları hep merak etmişimdir de şimdi içeriye girelim. Oyun alanının içine girelim. Şöyle bakalım. Tamam. Hadi ev bulalım artık. Ben de size orada çantamı göstereyim gidene kadar. Ağrı kesicim var bir tane. Enerji içeceği, mermilerim ve el bombam var. Fazla bir şeyim yok arkadaşlar. Şöyle bakalım. Nasıl yakınlaştırıyorlar. Ben böyle böyle olmalarını sevmiyorum. Neyse.
Yine biri ölmüş arkadaşlar. Kimse yoktu arkadaşlar. Şöyle denemek için amaçlı nasıl? Tamam, fena değil. Ama ama önüme çok iyi bir insan, yani çok iyi bir oyuncu çıkarsa bilemiyorum. Oo, yüzelim hadi. Hop çup çup çup. Çıkalım. Haydi. Dur şuradan dalalım. Dalalım ama. Ah, buraya çıkılmaz. Ay. Araba bulmamız gerekiyor. Güzel, araba bulursak güzel olur. Şöyle bakalım. Hiç güzel bir silah yok mu ya? Of. Neyse. Buraya da kapı açık. Herhalde biri gelmiş önceden. Ya da ben mi açtım? Ha, biri ateş ediyor. Orada arkadaşlar. Şurada. Sanırım. Doğru gördüysem oradaydı. Yo, değilmiş. Neyse. Gidelim. Burada parkur, yap parkur yapıyoruz arkadaşlar. Ay. Kim ateş ediyor? Orada arkadaşlar, adam orada. Hop. Diğeri artık etkisiz hale geldi de. Bir kişi daha var. Gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar vuramadım. Evet. Arkadaşlar. Ben çok hızlı bastığım için adamlar böyle ne yapacağını şaşırıyorlar. Bir şey yapamıyorlar. Bakın arkadaşlar, silahımızı değiştirdik mi? Avukumuzu atalım. Uzimizi de atalım. Teşekkür ederiz. Bize eşlik ettiniz arkadaşlar. Tamam. Şöyle bakalım. Yardım kiti de aldık. Bir adam vardı. Onu öldü mü acaba? Bakalım. Ölmüş. Bayağı ilerlemiş abimiz. Sonra pat diye ölmüş. Tikimine sarf malzemesine ihtiyacım var diyor. Tamam. Silahlarımız eskisine göre daha iyi bence. Scar'la M yüz altı dört mü ne var.
Şimdi ben arkadaşlar dükkan jetonu çok fazla birikiyor. Kimseye de veremiyorum. O yüzden atıyorum ben dükkan jetonlarını. Ama yanımda kardeşim olduğunda ona veriyorum. O bir şeyler alışveriş yapıyor. Ve de bu da benim için çok iyi oluyor. Çantam rahatlıyor. Neyse. Çok fazla konuştum. Ay. Hoppa. Bakalım. Bak polis yeleği falan var ya. Neyse. Ah, sargı bezi. A K M falan çıkarsa değiştiririm. Bakalım nasıl gözüküyorlar. Bu böyle gözüküyor. Bu da böyle gözüküyor. Neyse. Önemli değil. Şuradan çıkalım hemen. Adam var sandım bir an, korktum. Bakalım. Tamam. Arkadaşlar yani kardeş. Aa arkadaşlar bisiklet buldum. Bakın orada gördünüz mü? Hadi ya, ne kadar beceriksizim. Oley! Yardım kiti ve iki kişilik bisiklet oldum. Keşke kardeşim olsaydı yanımda. Onunla beraber binerdik. İşte yok ki şu an yanımda. Onunla da video gelecek, merak etmeyin. Neyse. Arkadaşlar, siz benim kardeşimi daha çok seviyorsunuz. Daha çok mu seviyorsunuz? Yani nedense şey yani Naide'nin, yani kardeşimin olduğu videolar daha çok beğeniliyor. Ha, benimkiler fazla beğenilmiyor. Sesimden dolayı mı artık bilmiyorum ama yorumlara yazın. Ya beni sevmiyor musunuz yani? Ya da kardeşime göre mi sevmiyorsunuz? Neyse. Fazla boş konuşmayalım. Devam edelim. Arkadaşlar kaç kişi kalmış? Hmm. yirmi sekiz kişi kalmış arkadaşlar. Gidelim. Arkadaşlar dükkan jetonu var. Şimdi iki kişilik bisikletimizi kullanacağız. Kuralım hemen.
Hop. Sürelim. Arkadaşlar burada bu bisiklet çok iyi oluyor. Ciddi anlamda çok iyi oluyor. Nasıl derseniz yani bir adam var diyelim ki araba araba hemen fark ediliyor. Yani araba geliyor anlamda bir sinyal falan geliyor. Ama bunda öyle bir sinyal yok yani. Ve çok sessiz gittiği için adamlar fark ettirmiyor yani. O yüzden bu çok iyi. Yani bisiklet çok iyi. Biraz ortalara gidelim arkadaşlar. Oyun alanı daralıyor. Evet. Çok yakınız arkadaşlar. Evet. Gidelim. Arkadaşlar hava pembe mor arası değişik bir renk var. Çok tatlı. Ben yeni fark ettim sanırım. Bu ne ne oluyor ki? Arkadaşlar bir bakın, gördünüz mü? Araba geldiğinde böyle tekerlek işareti var. Ah. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar beni öldürdü. Hayır. Arkadaşlarımızı izleyelim. Neyse. Çıkalım arkadaşlar. Bir tur daha oynadıktan sonra arkadaşlar videoyu kapatacağım. Şimdi lobiye basalım. Arkadaşlar ya bisiklet çok da iyi değil. Ateş edemedim, gördünüz değil mi? Neyse. Bu seferlik böyle oldu arkadaşlar. Hep birinci falan oluyordum. Bilmiyorum. Sizle heyecanlandım herhalde. Heyecanlandım herhalde. Neyse. Hediyelerimiz falan varsa onları alalım. Ah girdi ya. Tüh, neyse. Önemli değil. Arkadaşlar burada en kısa zaman içerisinde böyle bir iki üç gün sonra şey videosu gelecek. Toca Boca videosunda evimizi tanıtacağım arkadaşlar. Evet, en kısa zaman içerisinde gelecek inşallah. Yani onun dışında başka istediğiniz bir video varsa yazabilirsiniz. Mesela Brawl Stars uzun zamandır gelmiyor. Benden gelmiyor yani. Kardeşim bayağıdır atıyor da. Benden gelmiyor. Benden isterseniz Brawl Stars videosu veya Roblox videosu atabilirim. Onun dışında başka bir isteğiniz falan varsa onları da yapabilirim. Yani onları da çekip atabilirim. Şimdi yorumlar açık olacağı için yazabilirsiniz. Ne hangi videoları istiyorsanız.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar biraz üstüm şey ya. Değişik. Değil mi? Neyse. Takipten çıkalım. Ben kimseyi takip etmek istemiyorum. Kabul ederler. Reddettiler. Reddetti. Arkadaşlar shelter'a gidelim. Yani şuradaki shelter'a gidelim. Burada shelter'a farm veya shelter'a gidelim. Şimdi atlarsam yetişirim herhalde shelter'a. Şöyle gidelim şöyle hop. Bu arada arkadaşlar P U B G Mobile'ı e, hani yorumlar açık olduğu için güzel yorumlar yazıyorsunuz. Bunun için teşekkür ederiz. E, yorumlarınızı okumaya çalışıyoruz. Okuyoruz da zaten. Onun dışında yani güzel yorumlar, yorum yapanlar için teşekkür ederiz. Kötü yorum yapmazsanız da sevinirim ben. Sevmeyenler olabilir tabii ki de. Yani kötü bir yorum yap, kötü yorum yapmazsanız seviniriz. Neyse gidelim. Çok konuştum. Hadi inelim artık. Hop. Bu arada arkadaşlar size bir kanal ismi önereceğim. Şöyle yazıyorsunuz. Hepsi birleşik. Kadir Oğuz Köse. Evet. Bu kanala abone olursanız seviniriz. O da amcamın kanalı arkadaşlar. Onda da işte şey falan üretiyor. Ee, içerik olarak şey üretiyor arkadaşlar. Ee, İngilizce hikayeler falan atıyor. Böyle eğitici tatlı bir videolar aslında. Çok fazla abonesi yok. Onu mutlu ederseniz sevinirim. Yani o mutlu olursa sevinirim. Adı Kadir Oğuz Köse. Evet. YouTube'a öyle yazarsanız çıkar arkadaşlar. Burada arkadaşlar flash bombası deneyeceğim. Ben hiç patlatmadım. Ne işe yarıyor ve ne yapıyor? Patlıyor mu burada arkadaşlar? Ha, o da patlıyor. Anladım. Neyse.
Oyun alanına doğru ilerleyelim. Evet. Fazla bir şey almadım zaten arkadaşlar. Ağrı kesici. beş tane şey yara bandı mı yara bezi mi öyle bir şey. Sonra onun dışında bir tane silahım var. Çok güzel bir şey. S L R diye bir şey. Bakalım nasıl gözüküyor. Şöyle yakınlaştırdığında. Ben böylelerini sevmiyorum arkadaşlar. Böyle şey oluyor ya. Dürbünlü olanlar. Onlar böyle yakınlaştırıyor iyice. Dürbün bulursam mı göstereyim. Neyse devam edelim. Oh. Bakalım. Az kalmış da şurada kırmızı bölge var ya. Neyse önemli değil ya. iki dakikada geçip geçer iş yaparız. Hadi gidelim. Neyse. O sırada konuşalım arkadaşlar biz. Arkadaşlar yeni çantam nasıl? Yeni aldım. Ay durdu bu da. Çantam nasıl? Pembe, şu göstereyim bak şu. Arkadaşlar. Onun dışında başka çantamda bir şey yok arkadaşlar. Sonra mesela arkadaşlar bunları atınca ne oluyor ki? Aa, üstsüz kaldım. Neyse. Şuradan bir eve girelim. Zaten iki dakika var arkadaşlar. İki buçuk dakika mı ne var? Eve hemen hızlıca bakalım şöyle. Deseli metre falan sevmiyorum işte. Neyse atalım. At. At. Heh bu. Tamam, şu anda silahlarım gayet iyi. Şimdi geri gidelim. Aa, araba buldum. Şansıma. Oley, inşallah çalışıyordur. Çalışıyor. Hadi gidelim arkadaşlar. Vın vın. Neyse. Arkadaşlar burada daha fazla P U B G videosu istiyorsanız bu videoya e, elli tane like istiyoruz. elli bin değil arkadaşlar, elli like. Evet. Burada videolarımızı beğeniyorsanız abone olmayı abone olmayı unutmayın. Evet, oyun alanının içine girdik.
Evet. Bir ev bulalım da orayı soğup, soyup soğana çevirelim. Neyse biraz dolaş, dolaşalım. Ha, şurada daha güzel bir araba buldum. Bakayım. Çalışıyor mu ki? Bakalım hemen. Aa, bu da daha güzel. Ben de sürekli arkadaş araba değiştiriyor. Bu da güzelmiş. Aa, şu araba çalışmıyor ama. Nereden anladınız dersen camları böyle kötüydü. Arkadaşlar kaçın. Ateş ediyorlar. Kaçın. Turboya basalım. Belki uyanırız diye. Tofaşımız da var ya. Bakayım şu araba daha mı güzel? Arkadaşlar ben araba değiştirip göz şey yap ama ne yapayım, daha güzel. <laughs> Neyse. Birazdan jip bulursam onu bulalım. Hop frene basalım. Vın. Dur şöyle arabamızı park edelim. Şekil dursun yahu. Arkadaşlar beni sevenler yorum yapsın. Elvin ablayı seviyoruz. Ya da ne bileyim. İki, ikisini de seviyoruz mesela. Aa, A K M mi? Bir dakika, A K M buldum. Ha, tamam. En güzellerini buldum gerçekten. Biri geliyor arkadaşlar. Aa, buradaymış arkadaşlar, fark etmedim. Ay ödüm koptu arkadaşlar. Aa, bu güzelmiş. Elbisesi fena değilmiş arkadaşlar. Elbisesi güzelmiş. Elbisesini aldım o yüzden. Pembe çantama da çok yakıştı. Ayakkabısı falan var mı ki? Kızın da her şeyini alıyor cidden. Bir tane şey kullanalım, ağrı kesici. Hah. Bir dakika. A C otuz iki mi daha iyi yoksa şu mu acaba? Da neyse şunu atıyorum o zaman. Ben acı alacağım. Dur. Seller daha kötü. Şuradan A C'yi alacağım. Tamam. İki tane güzel silahımız var arkadaşlar. A K M ile A C otuz iki. Bunun işimiz yok o zaman. Yine yüz elli dört, bir ikisinde de yüz elli dört. Şunu da şey yapalım da belki mermi biterse değiştiririm. Savaşırken.
Arkadaşlar burada tüm arkadaşlarımız ölmüş bakın. Ay kaçın, ateş ediyorlar. Şu anda ciddi anlamda savaşacak halim yok. Evet gidelim. Ay ödüm koptu arkadaşlar bir anda. Araba patlayacaktı mermiden dolayı. Kaçtık. Arkadaşlar burada otuz beş kişi kalmış. Yani otuz altı derseniz bir kişi beni olarak da sayıyor. Hoppa. Oh. Burada çok fazla ev var. Burada çok kişi vardır ya. Of, neyse aman. Önemli değil ya. Şöyle arabamızı güzel şekil şükül park edelim. Heh, tamam. Şuradan hemen içeri dalalım. Biraz mermi bulalım ya. Hı, polis yeleği aldık. Üste çıkalım. Çantamızı temizleyelim. Zaten bir şeyimiz yok ki arkadaşlar. Bakalım şöyle. Oo, ağrı kesici ve dikey tutanak. Dikey tutanağı çok fazla bilmiyorum ama olsun. Evet, yüz seksen dört oldu. İkisi de. Bakalım. Tam burada başka bir şey yok ya. O ateş geliyor. Sanırım bir evin içi. Neyse. Biz devam edelim. Evleri soyup soğana çevirmeye. Oo. Bisiklet buldum. Daha yeni bununla ölmüştük. Neyse. Arabamız olur da arabamız giderse şeyi kullanırız. Ha orada. Ateş edelim de korkusun. Şimdi öldürmeye geliyorum seni. Eceline susadın mı lan sen? Eceline susamış. Kim ateş ediyor yine ya? Of, bir gidin cidden. Salın beni bir. Benim paşamı bir salın.
Ah, öldü mü? Yok, ölmemiş. Ölmek üzere. Ah, oh be, öldü sonunda. Ay arkadaşlar. Ah. Ciddi misin sen ya? Sen ölmemiş miydin? Of. Neyse, ilk on beşe girmişiz en azından. Ay yanlışlıkla şey mikrofonu kapatmışım arkadaşlar. Bir şey yok burada ya. Aman çıkalım. Neyse. Devam edelim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Daha fazla P U B G videosu veya herhangi bir video istiyorsanız yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.